Hursoft Apartman ve Site Yönetim Programı'nda daire kayıt işlemini sizlere kısaca tanıtmak istiyorum. Yan menüden kayıt işlemleri altından daire kayıt işlemi tıklayarak ya da en üst menüden kayıt işlemleri altından daire kayıt işlemine tıklayarak daireleri kaydetme işlemlerini yapabilirsiniz. Ben tıkladım. Gelen ekran daire kayıt ekranıdır. Burada gördüğünüz gibi 5 tane kaydımız var. Şimdi ben 6. kaydı oluşturmak istiyorum. Buradaki menülerden yeni tuşuna basıyorum. 6 numaralı kayıt. Evet. TC kimlik numarası olsun. Mülk sahibi Mehmet Akın. Adı Ayşe, soyadı Yıldız. Bloğunu seçiyorum. A blok diyorum. Grubu kiracı, ev sahibi, oturan, kiracı diyorum. Tipi bölümüne A tipi, B tipi diyebildiğim gibi şuradaki yan kutucuklardan tıklayarak yeni bir tip tanımlaması ya da yeni bir grup tanımlaması ya da yeni bir blok tanımlaması yapabilirsiniz. İsterseniz şuradan göstereyim. Artı kutucuğa tıklıyorum. Yeni diyorum. Örnek vereyim. C tipi diyorum. Kaydet tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi C tipini hemen seçebiliyorum. Buradaki blok tanımlamalarından da A blok, B blok değilse hemen şu yandaki artı kutucuğa tıklayarak yeni bir blok tanımlaması yapabilirsiniz. Son derece basit. İletişim adresi kısmına ya da ya ev iletişim ya da iş iletişim adreslerini girebilirsiniz. Mehmet Akif Mahallesi, Coşkun Sokak, 45 Taksim 2. Çankaya diyorum. Ankara. Cep telefonu kısmını boş geçmiyorum. Başında sıfır olmadan şeklinde tanımlamamızı yaptım. İkinci bir cep telefon numarası daha tanımlarsanız iki telefon numarasına da cep telefon numarasına da SMS ile gönderim işlemi yapabilirsiniz. Boş bırakırsanız da tek bir SMS cep telefonuna gider şu şekilde. Ben ikinci bir cep telefonu yazmıyorum. ayşe@gmail.com diyeyim. Mail adresini de doldurursanız eğer e-mail atabilirsiniz.
Evet. Bankası Akbank olsun. Hesap numarası, şubesi Yıldız Şubesi olsun. Ve diğer bölgeleri, hangi bölgeleri isterseniz bu bölgeleri, eksik bölgeleri doldurarak tamamlayabilirsiniz. Ben bir de resim nasıl eklenir onu göstermek istiyorum. Şuradaki kutucuğa tıklıyorum, resim ekle kutucuğuna. 6 diyorum. Evet. Gördüğünüz gibi resmimiz de son derece kolay bir şekilde eklendi. Tüm bu bilgileri doldurduktan sonra yukarıdaki bilgileri kaydet tuşuna basıyorum. Evet, daire bilgimiz kayıt edildi. Yes diyorum. Şuradaki arama ekranından adına ve soyadına göre tüm dairelerinizdeki kişileri arayabilirsiniz. Örnek veriyorum, Haluk diyorum. Gördüğünüz gibi. Ya da Suat diyorum. Kolay bir şekilde tüm daireleriniz arasında arama yapabilirsiniz. Ya da daire numarasına göre 3 numaralı daire gibi. Ya da blok numarasına göre A blok gibi. Sadece A bloktaki daireler gelmekte. Bu şekilde arama kutucuğundan da rahat bir şekilde aramalarınızı yapabilirsiniz. Umarım bu videom sizler için yararlı olmuştur. Teşekkür ediyorum.